Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle yeni bir goley videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir çağrı açtım arkadaşlar. Ben Ronaldo MC diye <laughs> takım ismi koydum. Messi çıktı. Valdes takım ruhu bir an burada göstermiyor. Nedense ben de bilmiyorum. Şimdi bu maçı yapmayacağız. Maçı bitir diyelim arkadaşlar. Ve bomba bir şey göstereceğim. Hakikaten goleciler için çok güzel olmuş bu. Gole oynayanlar için siz de oynarsanız çok tavsiye ederim. Adamda Palakio var ama bizde yok. Neden? Çünkü çıkmadı da. 2013 Ronaldo. Defans 86. Oo, güzelmiş. 13 güzelmiş. Bir şey bir şey diyorlar ama boşver. Evet. Günün fırsatı. Oo. Güzel. Günün fırsatına bir şey koymuşlar arkadaşlar. Ben şunu biraz şöyle çeksem olur. Hoppa, 30 tane. <laughs> Yuh. Evet, Ender Oyuncu paketi 5. levele kadar geliyor. İlk level olduğumuz için geldi. Kanat defans kim bu? Kim bu? Danilo. <laughs> Uzman oyuncu paketi abi kim çıkacak çok merak ediyorum ya. Abi o kadar heyecanlıyım ki altıma edecek kadar heyecanlıyım şu an arkadaşlar. Söylemesi gerekirse çok mu çok heyecanlıyım. Ve Messi'ye bakın artık. Messi'ye bakabilirsin. Ve şuna bakın. Şuna. Göstereyim. Bam. Bam. Sürmek kontrol. Müthiş yani, müthiş. Hız, sürat, sakinlik. Yani adam 45 bu. Bunlar 2012 çok güzel ve ben tavsiye ederim. Bu mu? Kötü. Bu kötü. Bence hiç şüphem yok. Iniesta.
Alis Mulis dönme dondurma. Hey maşallah. <laughs> Evet. Iniesta öyle. Fabregas tabi vazgeçilmez bir oyuncuydu. Oyun kurucu adresi bastı. Valdes tabii ki de gözümüzden kaçmaz. Özel olduğuna bakma. Ender'i bile çok güzel. Çok güzel güzel. <laughs> Güzel. Çok güzel. Haydi bakalım uzman oyuncu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok güzel bir oyuncu çıksın. Bomba oyuncu çıksın Allah'ım. Lütfen. Amin. Amin. Videodayım arkadaşlar. Güzel birisi çıksın. Kaleci. Ç. Ç. İnanmıyorum. Ç. 2015 mi? 2011. Yuh. Ç. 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 Ç geldi. <laughs> Yuh. Ç. Olmaz. <laughs> İnanmam. İnanmam. Yuh. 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 Ç. Abi. Hayal olmalı bu. Hayalse. Abi Ç. Güzel oyuncu çıksın dedik. Ç çıktı. Oh. Kalbim güp güp atıyor. Bir an bayılacak gibi oldum. Oo. Abi. Yok artık. Nasıl ya? Toplam bu bir. Adam olmuş mu? Bunda olmuş. Bunu boş ver. Bunda da buradaki süper almış. İki tane süper almış adam. Oyunsın. Bizde de o zaman var kardeşim. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Uf. Uf, Neuer, Neuer. Şu kaleci. Neuer unutulmaz bir kaleci. Red Baron. Ama neden Almanya'sı var ki? Süper. Red Baron'unkini de yapsınlar. Kontrol 89. Ben bunun forveti koyarım ve şut güç 85 anasını. Uzun. Oh. 76 dengesi 86 yuh.
Böyle bir şey mi var? Goley serisi de başlayacak arkadaşlar. Çok güzel ve takım ruhu olacak şu an. Takım ruhu. Oha. Hepsi 70 ve çok güzel. Abi. Hepsi 70 olamaz. Şaka gibi. <laughs> Şaka gibi ya. Messi'nin şu haline bakın. 15'te ve gelinceki haline bakın. Karşılaştırdım. 15. 15, 15. Kontrol 95, 95. Uf abi. Oradan bomba olacak ya. Geldim mi? Aa, o da dolmuş. <laughs> Adamlar vallahi kaçar. Beni görürse öyle zannediyorum. O zaman C olduğu için işler kolay olur. Arkadaşlar bir de sizin için bu. Videoyu bitirmeden şunu yapacağım. Peki koy buraya. Ofansif orta saha Messi yerine. Messi alalım. Buraya koyalım. Ofansif orta saha sen buraya gir. Arkadaşlar şimdi bomba bir şey yapmak istiyorum. Videoyu bitirmeden tak tak tak. 3 level. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güzel bir şey çıksın. Allah'ım amin. Amin. Allah kalsın diyeceğim. Messi, C, Danilo. Danilo zaten biliyorum. 20 yaş altı. Şimdi oynamıştı. Evet hadi. Bastım arkadaşlar, bastım. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Şu an arkamı döndüm. Arkamı döndüm. Bakıyorum. Ah be, Ender gelmiş. Olamaz. Olamaz, olamaz. O kadar güzel bir oyuncu attık zaten. Abdullah geldi bir de. Çok kötü bir oyuncu. Şimdi 15. Ah, Messi. Nişancı Bombeli. Bombeli. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook'tan beni arayabilirsiniz. Bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.